Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sen kimsin? Sen kimsin? Tam.
Evet geldik. Miraç. Oğlum Miraç ne kandırıyor insanları?
<laughs>
Konuşuyoruz işte beraber. Oğlum ne kandırıyor insanları ya.
Gel kanka.
Hadi gel girelim.
Tamam.
Evet bugün Bed Wars ama iki kişilik. Evet Miraç'ın kanalına abone olun gençler. Kendisi bakın abone için yastığına sarılarak ağlıyor. Çok abone istiyor.
Yalan söyleme lan.
Like atın en fazla gençler.
Oğlum öyle bir şey yap.
Video şu anda bir like gelirse ben yine geleceğim videoya. Yeah. Benim de kanalımı koysana açıklamaya.
Tamam koyarım. Oha.
Arkadaşlar kendisi benim arkadaşım. Ben niye söyledim bunu, sen söylesene oğlum.
Hı.
Oğlum arkadaşlarla konuş biraz.
E,
Sıkıcı oluyor zaman video. Şöyle.
e, yürü git. Altı abonem var, bir abone.
Video sıkıcı oluyor ya. Ben gel
Ya niye çöplüyorsun hepsini?
Benim kırk dört abonem var. <laughs> Totem nasıl?
Sen kaç yıl önce açtın o YouTube hesabı?
Kanka ben şu anda üç yaşında olduğuma göre üç yıl önce açtım. üç yıl oldu yani ben.
<laughs>
Ben başladığımda kanka YouTube'a, YouTube ben YouTube'da kanka yedi yaşındaydım. yedi yaşında YouTube hesabımı açtım kanka.
Ben de sekiz yaşındayım. Onunu tövbe.
Oğlum sen bak sekiz yaşındayken ben kanka var ya. Sen kaç yaşındasın şu anda? Ona göre laf yapacağım.
dokuz.
Oğlum neyse bir şey bulamadım. Diyecek bir şey bulamadım. Zor yani kısacası. Ama gel elmas topla yap.
Eğer kanka izle.
Ben T N T ile patlatırım.
Bak kanka hızlı yapayım mı hızlı?
Tavana doğru yok ya.
Bak tepelerindeyiz değil mi? Biraz daha gidelim.
Ah.
O T N T'yi şimdi koyarsan ne olur biliyor musun? Ne olur biliyor musun kanka?
Ne olur?
İkimizin de boş ver. Gerisini getirmeyeceğim. Canım istemedi o yüzden.
Ay yatakları kırılmış bunların. Elenmiş bunlar. Galiba.
Ha, eğlenmişler kanka. Oo. Kanka senin göreceğin adamı ben ya. Of. Adamlar gitmiş zaten. Adamlar mefta olmuş bir kere. Onunu elmas. Yutarım ben bunları. Anam ortaya gitmeye hiç gerek yok.
Mo
Hatta ortaya giden yünleri kırabiliriz. Çok mantıklı. Oğlum bekle, elmasları ben alacağım.
Al. Attım. Kanka Allah aşkına. Niye şu YouTube Shorts'ta karşıma çıkan Bayaşı gibisin?
Oh, biraz elmas yutuyorum kanka, ne var? <coughs> Boğazıma takıldı. Masum sesi geliyor mu?
Ha?
Boş ver.
Yok gelmiyor.
Kanka bu arada hoparlörden, hoparlörden bu arada kanka, kanka mikrofona tek hoparlörün sesi gelmeyen tek kişi benim bu arada Discord'da. Herkesten duyuluyor kanka böyle. Oyunun sesi duyuluyor herkeste. Kime baksan.
Bende duyulmuyor.
Ben duyuyorum mesela.
Nasıl?
Ananı. Bir tane daha, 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 bir tane daha be abi. Oy. Kanka ben demir set oldum. Nara diye sorma. Soramazsın. <laughs>
Anasını satayım. Mora bir türlü ulaşamadım.
Sen de Walking Dead'i çok seviyorsun galiba ya.
He?
Sen de Walking Dead'i çok güzel seviyorsun galiba ha.
Evet.
Sen Walking Dead'in aşkısın. Aşk.
Hayran.
Mor takım yatağı kırmış. Mor takıma başarılar dilerim.
Ha.
Tamam, zümrüt alacağım. Onunu satayım.
İki zümrüte yumurta alabiliyorsun kanka.
Onunu onu aldım ben. Gökkuşağı yumurtası mı? Yoksa normal mi?
Evet.
Ben bir tane elmas kılıç alacağım.
Yol yapan yumurta işte.
Taş kılıç yapacağım. Kılıç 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 kılıç. Gökkuşağı yumurtası yiyorsa o yol yapar bu arada. Gökkuşağı yumurtası mı yazıyor üzerinde?
Kanka ben ben sandığa on altın otuz altı e, otuz altı demir bırakıyorum. Sen de direkt al.
Okey. Kanka kılıcına bak. Kendi kılıcına bak yani.
Oy, adam gibi adam.
Ne zannettin oğlum? Bir şeyler yapıyoruz işte biz de. Kanka ama ölürsen onların hepsi nanay. Allah belanı, adamlar bize geliyor kanka. Efendim. Tamam.
<laughs>
Zümrüt. Zümrütleri çal. Ananı zümrüt.
Adamı tiyet ettim.
Kanka zümrüt yok. Sen zümrüt görebiliyor musun hiç?
Moki gibiyim kanka. Moki gibi trollüm.
Moki. Oğlum ne yapıyorsun Moki? Kanka adamı arkalayacağım. Anana adamın kanka.
Geliyor.
Oğlum.
Ha.
Benim elmas olmam lazım.
Atladı kanka. Atladı kanka.
Kanka adama vur.
Kanka koş. Koş.
Kanka, kanka adama vur.
Öldüm lan.
Adama vur. Adama vur oğlum.
Nos.
Adam gelecek şimdi.
Oğlum.
Oğlum.
Manyağım lan ben.
Gelirse öldüreceğiz onu.
Demir kılıcı kılıcı var. Ben makroyu açtım direkt. Manyağım lan ben.
Makro kullanıyor bir de.
Gel lan, makro açtım lan.
Yatağı kırsın, göstereceğiz biz ona gününü. Altı zümrüt.
Kanka koru.
Ben hala demirim. Oğlum salak mısın sen?
Ne?
Oğlum senin kaç altının var? Kanka altının kaç?
Oy kral.
Kanka altının kaç?
Bir tane. Bir tane.
Bir tane. on iki altının olunca demir set, set de önemli.
Al.
Kırılmaz bu. Nice. Keskinlik bir var. Uy Nuri babacı.
Sen de taktın Nuri babacım, Nuri babacım.
Ana ne?
Oğlum bu yatak garip bir şey oldu lan.
Ben elmas alacağım geleceğim. Ne oldu kanka? Kanka ne kadar altının, ne kadar altının var?
Bilmiyorum, yatak iki.
Altının ne kadar? İki mi? Ver kanka hepsini. Tamam kanka iki tane altın alacağım. Kanka. Kanka bak al şunları.
Al.
Bir tane daha altın al. Kanka bak. Şunların hepsini al kanka. Al onlarla demir set al kendine. Setin yok oğlum senin.
Oha. Yükselttin mi? Nerede? Şuradan mı?
Buradan.
Onunu nereden?
Oradan değil.
Yükselt kısmından mı?
Oğlum şuradan. Hayır hayır buradan buradan buradan. Marketten marketten.
Buradan ne? He.
Markete gir kanka, orada zırhlar diyor, oradan seç kanka.
Kalıcı demir zırh. Aldım. Kalıcı demir zırh.
Kalıcı yap kanka. Kanka bak şimdi ne yapayım sana. Sana ne yapacağım izle, izlesene. İzle kanka sana ne yapacağım bak şimdi.
Alev topu atacağım.
Bak bak abini izle. Ama şimdi değil. Ah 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 oha.
Hı.
Birikmiş burada elmaslar gibi de almamış.
İkinci seviye keskinliği al o zaman.
İkinci seviye keskinliği alayım. Üreticiyi de güçlendireyim. Manyak oluruz. Hem yine oğlum,
Direkt tüm adamları etkisiz yaparız oğlum.
oğlum adamları biz gebertiriz.
Benim zaten mouse'taki tuşu biliyorsun kanka. on C P S basıyor. Hop, altınları sana mı atayım?
At kanka.
Yar-, yarısı da benim.
Tamam al.
Allah. Neyse ben de T N T alıp yanıma. Al bak kanka. Şu ikisi senin. Şuraya da şöyle şöyle. Bir iki mi yapak kanka?
Gerek yok kanka bir. Ye.
Bak bir, bir adam geçti oradan. Allah'ıma sarı geçti oradan.
Kanka kim geçtiyse direkt dal abi. Ha ben ne yapacağımı biliyorum. La, alev. Oy.
Aa!
Kanka. Döv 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 döv. Kanka adam görünmez. Kanka adamı dövsene. Ya oğlum ya.
Kanka adamı öldürmen lazım.
Oğlum gel lan buraya. İşte.
Adam çok iyi taktik yapmış ya. Tamam hızlı oyun da kanka.
Yine hangisi? Turkuaz mı?
Kanka kanka bence ne yapak biliyor musun?
Ne yapar?
Skywars gerek bu sefer de. Skywars gerek hadi. Kanka ben çıkamam kusura bakma ya.
Skywars tamam. Ben lobideyim.
Tamam gel o zaman.
Kanka bir dursana.
La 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 la. Girdim kanka sen ben de girdim.
Dedim.
Kanka girdin mi?
Aha.
Tamam kanka.
Zıpla. Aynı şeyde değiliz.
Aynı yerde değiliz.
Aynı yerde çıkıyorduk eskiden. Uy, elmas kılıç çıktı kanka.
Ben eşya. Oğlum sen ne kadar şanslısın. Bana elmas kılıç çıkar, balta çıkar.
Ha.
Altın elma çıkar en fazla. Ya da kask çıkar.
Ben Allah katına çıkarak o ortaya gidiyorum.
Kanka ortaya gitmek tehlikedir. Bunu sakın unutma.
Bak bir şey attı.
Orta eşittir tehlike. Kanka orta eşit tehlike.
Şerefsiz bir. Tamam ben yan adaya saldırsam diyeceğim, yan ada boş.
Adam gelsin. Getirtmiyor.
Bak yine atı atıyor bir şeyler ya.
Lan Nara geldi. Nara geldi.
Hop. Oğlum işe yaramadı ki.
Oğlum doğru düzgün şeyler yap. İzliyorum bak seni. Kanka tam önündeyim. Beni görebiliyor musun?
Hayır çünkü öldün değil mi?
Yes.
Balta. Oy!
Kanka ben seni tepeden sizi izliyorum.
Oha! Kesin makro açıyor ha. Böyle hızlı oyun de.
Dedim.
Dur ayrıl tekrardan.
Neredesin?
Aynı anda girek. Ayrı kanka. Aynı anda girek. Ayrıldım ben. Şimdi sol tık üç iki. Ayrılır mısın kanka?
Bir de Godoy kanka.
Oğlum.
Geldim geldim geldim.
üç iki bir. Yok yine işe yaramıyor.
Kanka ben seni göremiyorum.
Ben full zıplıyorum.
<clears throat> Ama sen kanka göremedim kanka hiçbir isim etiketi odur şudur budur. Ama sen benim sunucumdasın, ondan emin oluyorum.
Gökkuşağı yumurtası çıkarsa direkt ortaya gideceğim ben.
Bana da oltayla oltayla keskinlik bir kılıç çıktı kanka.
Ama gelir. Ay en sevdiğim alet çıktı.
Oy, iskelet çağırma yumurtası. İskelet nerede?
Ay o bana da çıktı. İskelet çağır kanka. İskeletle beraber başka adalara git.
Ah.
E, bana iki tane çıkmış kanka.
İki.
Oklayın şunları evlatlarım. Kanka ben iki tane. Ben de. Şimdi evlatlarım. Hop hop.
Oy.
Gelin evlatlarım. Gelin. Gelin. İlla size yol mu yapacağız? Oğlum gelsenize. Mal mısınız?
Oğlum oy. Aa! Oha makro. İki tane makro. Ciddi diyorum oğlum.
İskelet, iskeletler saldırın. Ben de burada sizin korumanızım.
Oğlum niye her yer? Aa, seni gördüm.
Kanka adam makro, yemin ediyorum makro.
Harbiden makro. Hadi üç, iki, bir. Bastım, hızlı oyun dedim. Yok.
Odamdasın. Gördüm kanka seni.
A, gördün mü?
Evet. İlk girdiğinde seni görmüştüm.
Kanka aynı sunucuda değiliz.
Kanka gir, bir yer boş. Kanka bir yer boş. Gir. Hadi gir, çabuk gir.
Ya ben girdim bile.
Çabuk gel gir kanka.
<laughs>
Kanka beraber ayrılak, başka oyunları da oynuyor. Ne oynayak kanka?
Ben bir God Bridge yapmaya çalışacağım o zaman. Yapamıyorum şimdi neyse.
O zaman hadi gel bed varsa yapalım.
Bedwars bize yakışan.
Aynen. Bunlar bunlar zorttur zurttur. Kanka ben gidiyorum. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Gel gel nereye?
Videoyu kapat. Videoyu kapat. Videoyu kapat. Videoyu kapat. Biz oyun dışında oynayalım.
Tamamdır. İyi günler arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşürüz.